Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konsept, yeni bir videoyla karşınızdayız. Buyurun.
Evet arkadaşlar, şimdi konseptimizin adı Sushi Bul. Yeni bulduğumuz bir oyun bu. beş farklı ürünümüz var. beş farklı maki yaptık. üç parçası mavi tabaklarda, üç parçası siyah tabaklarda. E, maguro, sake, kani, avokado, bir de yengeç var.
Türkçe meali var mı hocam?
Somon. <laughs> Biz çalışmıştık oysaki.
Tamam.
Somon.
Somon, yengeç, tonbalığı, avokado, salatalık.
Aynen. Salatalığı biraz bol wasabili yaptık. Onu bulması zor olsun diye.
Neden? Neden? Tabii değil mi?
<laughs> Bir tane sürpriz olsun diye.
Başımıza bir kazık olma.
Buradan yedi, bir, iki, üç, dört, beş diye numara verdik zaten yine aynı şekilde.
Başımız belaya girecek.
Bunlar random şekilde dizilmiş sushiler zaten. Burada dörtte yediğini, burada aynısını bulmaya çalışacak. En çok bulan kazanır. En az bulan da bir ceza var.
<laughs> Sürpriz ceza.
Alptuğ cezayı ayarlıyormuş. Getirip bize videonun içinde gösterecek. Ama büyük ihtimal zencefil ve wasabili böyle güzel bir spesiyel açtırıyorlar size
Ya
Şu uzak doğu
mutfakta.
nasıl güzel bir space.
mutfağıyla alakalı tek yemediğim, sevmediğim şey zencefil turşusu ya.
Şey, zencefil.
Bunları biz zencefille kapatacaktık. Böyle dediler diye pirinçle kapattık, zencefili cezaya aldık.
İçinde zencefil olan bir şeyin güzel olma ihtimali yok ya.
Hadi o zaman. Kim başlıyor? İsimli falan çarpmaya gerek var mı?
Ben bu arada Metehan.
Artık sen
Metehan, Batuhan, Ethem
Tolgahan.
Ethem Şef.
ustamız, şefimiz,
<laughs> Beni
Ethem Şefimiz ustamız.
kameraman.
Hadi, hadi.
tanımayan da artık ne diyeyim ya.
Tamam, sen başla.
Benim uğurlu rakamım beş, ben bundan alacağım.
Tamam.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Çubuk mu kullanayım?
Elinle ye, fark etmez.
Elini.
Eliminen dayı.
Elinle, elinle.
Eliminen dayı.
Eline. Evet.
Ve altına bakarsam bile değil mi?
Hile.
Evet, bakma.
Böyle kameraya tutayım.
Tut. Bir şey olmaz.
Belki pirinçten görürüm altını.
Hadi lan hadi. Hile yapma.
Görmedin değil mi?
Vallahi görmedim.
Gözükmüyor ki zaten. Tamam.
Bak Tolgahan orada hain planlar kuruyor.
Help me.
Ben size söyleyeyim, yenmeye başlayın. Ne bunun içinde?
Batuhan şimdi bu taraftan.
Üçüncü krem peynir vardı. Krem peynir somonlu oluyordu.
Somon mu diyorsun?
Somon diyorum.
Tamam.
Çin geldi, doğru mu?
<laughs> Onu alsaydık keşke ya.
<laughs> Hadi hadi. Seç.
Bu arada beşi bilemedin. Onu söyleyeyim.
Aha.
Oradan ne buldu?
O somon değil.
dört. Bu somon değil artık biliyoruz.
Evet. Dört ne diyecek?
Levrek.
Levrek ya elinle saydın tek tek. Levrek saydın mı?
Levrek var mı oğlum? Tuna balığı, to, yani ton balığı, somon, av...
O zaman ondan. Tuna.
Ton balığı.
Ton balığı dedi.
Ton balığı.
Onu da bilemedi.
Aa.
ikide sıfır yaptın resmen.
Evet oğlum, avokado ile salatalığı nasıl balıkla kıyaslayabilirsin?
Sen bu ikisini nasıl bildin?
Neyse, yengeç bence bu da, neyse ben bir şey demiyorum.
Biliyor musun lan sen köpek, bana komplo mu kurdun?
Hayır, tahmin ediyorum tek balık o kaldı.
Biliyor musun abi?
<laughs> Salatalığı da karıştırmam herhalde. Enayi değilim o kadar.
Bilmiyorum. Kaç aldın?
Dördü aldım ben. Elimde dört var.
Kameraya gösterseydin altını hemen attın ağzına.
Bu wasabi.
Ah.
Salatalık.
Şimdi şöyle bir şey var. Bilmek için oradan da wasabi'li salatalığı yemen lazım, anladın mı?
Kaybettiğim için çok mutluyum.
Onu bulup yemen <laughs> bize bize onaylaman lazım.
Kaybettiğim için çok şanslıyım. İyi ki kaybetmişim.
<laughs> Suç diyelim mi?
Şimdi ne olur eşleştirebilsin. Ne eşleştiremiştim. Bu da salatalık demişim wasabi.
Yok.
Şaka yapıyorsun.
Beş numara neydi? Bu da acı ne
Şaka yapıyorsun.
Hemen ben telefonla bakacağım, ben de bilmiyorum.
Vallahi bu da acı.
beş mi yedin?
Evet.
Yani dört ile beş mi eşliyorsun?
Evet.
Yok değil. beş ne sence? Senin ağzında wasabi kaldı bence.
Olabilir. O zaman beş şey. Ee, avokado.
Hayır.
Tamam. Tamam bak ben söylüyorum.
Sıra sende.
dört wasabi yüzde yüz.
Eşleştiremedi, o da sıfır.
Evet ben de sıfır.
O da sıfır. Sıfır sıfır. Şuna bir bakayım mı ya?
Batuhan görüyor.
Kafasından yemin ederim görmüyorum. Görürsem gördüm de.
Görse de anlamaz ki o.
Evet. Buradan oraya görsem bile içinde ben beyaz beyaz göreceğim böyle tek çizgi halinde.
<laughs>
E tamam.
Bir numara.
Eşleşmiyor.
Çok emindi kendinden de bir bakayım dedim ya.
Bir numara.
O kadar isabetsiz seçim yaptı ki artık şeye düştü yani, ikileme düştü. <laughs>
Ya mesela artık acıyı biliyorsak buradan acıyı yediğiniz anda acının dörtte olduğunu biliyoruz.
Evet. O yüzden ilk siyahtan ben başlayacağım bir dahakine. Bir numara mı yedi Batuhan Bey?
Evet.
Yengeç.
Ya bir tane bilin, keşke söyleseydik bir iki tanesini başta.
Ben bildim bir tane biliyorum.
O ton balığı. Söyleyeyim bir tane.
Niye söyledin ya?
Bir tane söyleyeyim.
Yalan söylüyorsun. Böyle ton balığı olmaz. Ton balığı olsa bilirdim ben. Daha gece yedim bir sürü.
Ton balığı.
Ya tombalaymış işte ya.
Taze ton balığı.
Öyle hile orada yapıyorsa yapar. <laughs> Seç hadi ya.
Tövbe.
Tabii.
Bak şimdi zorla acıya gidiyor.
Kandıramadık. İnşallah acıyı bulmuşsundur da. Bu, buradan da biri aldın değil mi?
Ha.
İkisinden de bir aldım.
Avokado değil. Salatalık değil. Bu da ton balığı. Yengeç.
Ya yürü git lan. Bir tane var. Bir tane şansım var. Hepsine ton balığı diyorsun.
Avokado.
Bildim.
Allah şükür lan.
<laughs> Abi damak zevki bu kadar mı? Bu neydi? Bunu sen mi yemiştin?
He.
Neydi bu?
Bilmiyorum ki.
Aha, ben bildim.
Bu ne? Beş. Tamam, hayatta bilemiyorsun. Oradaki eşini bilemedim biraz önce.
Ne olabilir o zaman?
<laughs>
Bunlar eş.
Hayır değil.
Nasıl yapıyoruz ben dedim. Hayır ben dedim.
Bunun, bunda ne var sence? Onu söyle bir.
Avokado.
Tamam.
Çok büyük ipucu verdim.
Onu yiyip ne olduğunu söylesen bile.
Avokado.
Tamam, bunları iç.
Tamam yendim işte.
Evet, bil.
Ama hile var, sen söyledin.
<laughs> Bildim.
Sen söyledin.
Ben söylemedim. Bu dedi avokado, ben avokado demedim.
Onları da biraz getirebilir miyiz?
Önce mavi, önce mavi.
Üf.
Sırayı bozmayalım.
Onları da biraz getirebilir miyiz?
Unuttum hangi maviden alacağımı senin yüzünden ya. Kafam karıştı.
Bak dört tane kaldı sadece. Bak yenilenler belli. İki tane yenilmiş var zaten.
Bu avokado.
Birini zaten biliyoruz.
Bu avokado.
Hala avokado diyor ya. <laughs> Şimdi ne var?
Avokado gitti değil mi?
Evet.
<laughs>
Tonbalığı.
Hadi ye artık ya.
Tamam hadi, ben bilmiyorum. Çok ipucu veriyorum sonra bu biliyor.
Hayır ipucuyu bana vermedin ki. Biraz önce bilemedin dedim.
Ben ona verdim demiyorum.
Ben bir A dedim. Bu bilemediyse birdir dedim ya.
Hadi.
Bir dedim.
Bak ne yiyor ya. Hadi ye hadi.
Lan oğlum insan yeni tatlar keşfeder. Aynısını yiyip yiyip duruyorsun, bilemiyorsun
Hayır bir de ne yiyor?
Aynısını yediğim şeyi de bilemiyorum ya bir de.
sonra ya. Aynen öyle.
Ne yiyor ya diyorum sana.
Oğlum acıyı yedin ya. Dört numara acı ya. Yani biraz önce yedik daha. Dört numara acı.
Bak bir de ne yiyor diyorum. Bak ipucu da veriyorum. Bak ne yiyor diyorum.
Çiğne hadi çiğne.
Dikkat. Nasıl unutursun ki bunu?
Eşek.
Acıyı yedim.
Ya, çok şaşırdım var ya Batuhan yemin.
Yani salatalık. Burada salatalık hangisiydi?
Yok ki daha çıkmadı.
Hatırlamıyorum ki.
Çıkmadıysa demek ki o ipucu verdi. Demek ki üçlülerden birisi.
Bak ipucu verdim.
Nasıl yedi ya bir tane.
<laughs> Salatalık yemedi orada hiç.
Oğlum bunu yedim ya ben dördü.
Ama oradan onu bulmaya sarı.
Batuhan artık sana yardım için bak yani kolları sıvadım. Benim oyunu bıraktım sana yardım ediyorum bak. Ben acı yedim dört numaraydı.
İyi misin?
Garantiye al o zaman, bu kadar beğenmediysen dört ile beşi. Ben sana söyleyeyim.
Hayır hayır oradan alsın.
Tamam işte dört veya beş bunu alsın.
Benim acım bana yeter.
İkiyi mi aldın?
Emrah gibi. <laughs>
Emrah koş, sushi'ni yiyorlar.
Bu arada davalık oldum. O espriyi yapmak artık dava sebebi.
Sushi'ni yiyorlar dedim şey.
Buradan tüm Emrahlardan özür diliyorum. Lütfen beni dava etmeyin.
Hadi at hadi.
Bunu bilirsin artık.
Bildim.
<laughs>
Ne? Acı mıydı?
Bir de salak gibi dilimi içine doğru soktum böyle. Dilimin ortasına doğru böyle.
Bunları da alabiliriz. <laughs>
En azından salatalıktan kurtuldun.
Evet en azından bir kere yemiş oldum. Şöyle vereyim ben size, buyurun.
Artık kötü bir şey yok en azından. Durum bir bir.
Durum bir bir evet. Evet evet ikisi de bulun.
Durum bir bir oldu. Sıra Metehan'da. Avantaj sende.
Su.
Hadi bakalım.
Su, su, su.
Ne? Su su su.
Yalvar.
Su.
Yalvarırım Altu abi.
Yalvarırım ağzına.
Bu da yiyor. Ne aldın lan? Siyahtan başladı. Sayılmaz. Tamam hadi bu seferlik öyle olsun.
Bu.
Bak ne oldu?
O, o da hiç bozulmamıştı değil mi?
Evet. Somon.
Güzel.
Şey, e, arabamızın anahtarı kaybolmuş da.
Bu arada bildi onu.
Görmediniz mi? Tamam, şöyle bir sadece bakayım.
Aynı değiller. İki numaraya.
Bu ne?
Söylemeyeceğim. Batuhan ne ipucu vereyim ki?
Aferin lan, çözüyorsun bu oyunu.
Söylemem.
<laughs>
Ama değil.
Şimdi ben somonu öğrendim. Bunun somon olmadığını öğrendim.
Tamam.
Tamam.
Bunun da iğrenç, bunun da somon olmadığını biliyorum.
Çok az tabak kaldı şu an.
O zaman bunu yiyeceğim. Bu somondur, o da somondur. Bildim ben.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım oğlum, ye bu kadar ne sen kendini. Allah Allah.
Su istedim rejiden.
Hadi hadi.
Reji kaçtı gitti. Allah razı olsun.
Oğlum videoda seni bekleyeceğiz ya. Valla video yirmi dakikaysa bunun yüzünden arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Ama videoda yirmi dakika olsun.
Artık değil mi? Olsun, olacak ya. Eğleniyoruz biz.
Peki. Ben bu, bu arada benim olmadığım üç video mu çektim? üç video değil mi?
Evet, evet. Üçü de çektik.
Bayağıdır yokum bu arada burada.
Ha, bir tanesi yayınlanmadı ama iki tanesi yayınlanmadı.
<laughs> Yayınlayacağız sonuçta. Bu üçüncü video olarak yayınlanacak niye söylüyorsun?
Aa, doğru değil mi?
Bayağıdır yoktum ekranlarda.
Ben tam bilmedim.
Yeni bir oyunla geleyim dedim. <laughs>
<laughs> Bunu mu yedim
Bilmedim.
Evet.
diyor ya. Yani ne diyeyim ki ben?
Ne var içinde?
Somon değil sanki.
Ben bilmiyorum. Bence olabilir yani.
Söyle balım hadi.
Bence olabilir.
Bir yerde buna somon diyorum.
Tamam. Burada somon.
Ama bu kadar da ipucu olmaz ki ya.
Ben, ben bilmiyorum kardeşim ya.
Ya bırak ya.
Bak ne diyorsun?
Somon dedim.
Somon dedi. Tamam doğru. Çocuk doğru bildi.
Ama yani ipucu veriyorsun.
Bu da somon.
Somon değil sanki diyor. Ben de somon diyorsun.
Ya sus, iki tane acı yedim. <coughs> Acıları eşleştirdim burada. Yemin ederim burun deliğine chopstick sokarım ya.
Bana ne ya? Bana ne arkadaş, yemeseydi senin ne ailin ya.
Eşleştirdim, kazandım. İki bir öne geçtim diye ne alıyorsun?
Ye bakalım.
Ama şey de var.
Geçtin mi öne?
Vay be, somon.
Öne geçti. Bu da somon işte. Ben söyledim biraz önce.
Enayi.
Şu an iki bir. Avantajı kaybettin kendin.
Kaybetmedim.
Sen kendi kaybettin.
Ethem Usta, ben orada diyorum ki bu somon değil diyorum. Sen diyorsun ki bu somon olabilir diyorsun. Ethem Ustam ya.
Ben
Yapma Ethem Usta.
Sen şimdi değil deyip hile yapıyorsun. O deyince o
olabilir de dedim.
Hile değil ki bu.
olabilir deyince. Allah Allah.
Neydi ya? Bir tane var. Ha ne o?
Yaşadığımız bir aksaklıktan ötürü şu an Batuhan kafa Allah bullak oldu.
Aynen öyle. Ne o? Hadi söyle.
Ton balığı.
Evet tamam.
Hadi ye bakalım. Hangisiyle hangisi?
Bunu yedim, bunu yedim. İkisi de ton balığı.
bir ile beş mi?
Evet.
Evet doğru doğru.
Bakayım mı? Ben de
Kaybettim.
bir ile beş.
Doğru diyor. Yapacak bir şey yok.
Kaç kaç oldu?
Saygı duyuyorum ben. üç bir oldu. Bundan da ben biliyorum.
İyi olmuş yani. üç bir. Yani sekize az kalmış.
Aynen öyle. Bak şunu da ben biliyorum.
Bu ne? Bunda ne vardı Batuhan? Batuhan bir tane balık bil bari kazandın. Şampiyonumuz olarak bir tane balık bil. Şampiyonumuz olarak bir balık bilmelisin Batuhan.
Somon.
Lan somonu ben yedim. Yengeç bu.
Yengeç mi?
Evet.
Bakayım. Altıda gözükmüyor ki. Hiçbir yerden görüyor.
Oğlum altın gözükmeyecek zaten. Bak yengeç. Şurada yengeç var.
Ben mal gibi kameraya gösteriyordum böyle ne olduğunu şey görsün diye.
Oğlum normalde ben de bakmıyorum.
Böyle tersi de böyle. Göstereyim ben şöyle. Şöyle bir poz var ya.
Bu da yengeç.
Şöyle veriyorlar ya. Vereyim sen.
Yani arkadaşlar kazanmak için bilgiye ihtiyacınız yok.
Böyle bunu fotoğraf olarak da.
Bir tane enayiye ihtiyacınız var.
Üç iki.
O hepsini biliyor. Siz onun bildikleri üzerinden kazanıyorsunuz.
Evet, cezamız neydi?
Orada
Ağlama, ağlama.
Tamam, tamam.
Hadi üç iki olsun.
Gel buna.
üç iki yeneyim ya.
Bu ne ya?
üçgen zaten zaten.
Bence bununla şey.
üç bir yendim.
Üç iki lan, sonuncusunu
Kaşık böyle.
üç bir.
bildim ya.
Onu bildi saydı mı?
Ee, üç iki bitti.
Niye saymıyor oğlum? Bildim.
Yedikten sonra içeriğini söyleyeceğim.
İyi hadi orada olsun. Hadi öyle olsun.
üç iki. Buradan özel günü sevenlerden de özür diliyorum.
Bak wasabi var, gördün mü? Dedim ben. Ha bu patatesi.
Türlü işte, tüp türlü.
Hayır ama
Ha, yeter aldım.
Hepsi bitecek onun ya.
Ha.
Evet.
Tamam mı?
ceza.
Hepsi bitecek. Bak masayı da pislettin. Ceza olarak hepsi bitecek.
Çok acı.
Yalan.
Vallahi.
Su versene.
O benim bardağımdan içer.
Yok.
<laughs>
Al al.
Hem yenilsin, hem oyunu veriyorsun hem suyunu veriyorsun. <laughs>
Vallahi yere de yarar. Bir de Allah al su getirmez o pislik sana ceza diye. Al iç.
Aa, Tolga abi teşekkür ederim. Getirmemiş ki, ben getirdim zannediyorum oradan yemekte. Niye gittin o zaman oraya yani?
Çok iyi fake attı ya.
Niye gittin ki oraya yani? Ne var orada? Neye bakmış olabilirsin?
Ay ay.
Çok iyi fake attı.
Zencefil ayırıyor. Asıl cezayı yemiyor ki. Zencefil ayırdı. Geçen sefer de aynı.
Onu en son yiyecek, onu en son yiyecek.
Asıl cezayı yemedi yani adam.
Onu en son yiyecek. Şimdi ki ağzında onun
Ağzında en son tadı kalsın değil mi?
Cila.
<laughs> şöyle yaptı, çok güzel.
Beni şaşırtmanız lazım sizin artık. <laughs> Bunlar artık benim şey.
Onun cezasını benim hazırlamam lazım.
Bu değil, bu hiç değil.
Bu arada üç dakika önce diye de kıvranıyordu yani.
Yapıyor.
Bu hiç değil.
Acı bak, acı olmasında sıkıntı yok da öyle yenmeyecek bir şey değil.
Cezasını benim hazırlamam lazım. Cezasını ben hazırlayayım nasıl ağlıyor?
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Lan seninle video çekmekten daha büyük ceza mı var insana?
Agam be.
Ay izleyici ya.
Peki son bir son bir soru soruyorum.
Aga be.
Son bir soru soruyorum. Orhan Gencebay mı, Ferdi Tayfur mu, Müslüm Gürses mi?
Ama bu bir kere böyle sordu.
Abdullah Papur.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, biz çok eğlendik çekerken. Yine her zaman aynı şeyi söylüyorum. Sıkıldım artık. Neyse.
Benim kalbimi kırdılar.
Zaten hileyle hurdayla kazanmıştı.
Ağlayacaksa oynamasaymış.
Videolarımızın devamını izlemek için
Şampiyonumuzun bir kere elini kaldıralım, dur ya.
Tabii şampiyonuyla video çek.
Şöyle şöyle getir. <laughs> Dur.
Gel gel. Gel.
ben halkımı selamlıyorum.
<laughs> Ve kazanan Batuhan kazananımız.
Ee, eline sağlık, afiyet olsun canım.
Dediğim gibi
Senin abi.
Seviyorum seni.
yorumlara bekliyoruz. Hangi konseptimizi yapacağımızı her zaman gibi beğeniler ve yorumlar belirleyecek. Bu konsepte devam etmemizi istiyorsanız bunun altına Batuhan hakkında yorum yapın.
Aynen öyle. Çanı açmayı unutmayın.
Niye benim hakkımda?
Videolarımız bazen önünüze çıkmayabilir.
Ben niye bu masanın mezesi oldum?
Öyle dedi ya geçen videoda.
Masanın soya sosu gibiyim. Herkes bir tur bandırıyor bana. Ben anlamadım ki ya.
<laughs> Hep Ethem Şef bastı, bandırdı genelde.
Vallahi orama burama bandırdılar. Yok ben işkence
Bay bay.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
oldum.
Çanı açmayı unutmayın. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi.
Çan mı zil mi ya?
Zil çan.
Zili açıyorlar ya, YouTube'u attığımız zaman, video attığımız zaman bildirim gidiyor.
Çana benziyor.
Onu açın, beğenin, abone olun.
İşte o, o bak bir şey yap.
Yorum atın.
Şuradan bakın.
Videoları, videolar hakkında fikirlerinizi belirtin ki
Şuradan abone olun.
Nerede kalıyor?
bundan sonra içeriklerimiz ona göre
Şurada işte.
Al.
şekillensin.
İstediğimiz yere koyuyoruz.
Ha.
Şurada, şurası, şu.
Yani şu, şurası.
Şurası mı kanka?